Hepinize merhaba dostlarım. Uzun zaman sonra sesli video tekrar çekiyorum. Aa, virüs modu yaptım. Ona geçelim hemen. Beyler kıyafetler teker teker deneyelim. Normal virüssüz hali. Bunun böyle. Bunun Boralo'daki kara hali beyler. Bununki de böyle. Arkadaşın etrafından daha net bir şekilde gösterebilirim. Bakın beyler. Tıpatıp aynısı. Bu arada beyler, aha bütün hepsini birleştirmemi, yani bütün modlarımı birleştirip şey modu yapma, boralo modu olmasını istiyorsanız 10 like gelecek. Bu modun linki 5 like'da. Glitch'li hali tıpatıp aynısı. Bakabilirsiniz. Dur yazsam. Evet, aslında glitchlendim de sayılır. Bilgisayar başım. Aa beyler, bu da onun kara versiyonu, glitchli kara. Normal karayı gösterdim. Glitchli kara halini gösterdim. Kara olmayan halini falan gösterdim. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bendeki kara olmayan hali, arkadaştaki kara olan hali. Parlıyormuş gibi gözüküyor az çok da aslında. Beyler. Modlarım benim olduğuna dair her zamanki kanıtlar. Bu. Bir de bu. Artık artı yanlarına şöyle MTRXC yazıyorum bu arada. İnsanlar almaya çalışırsa almaları da daha zorlaşsın filan diye. Yani modumu çalınca hiç kimsenin hoşuna gitmez. Beyler büyüme. Bakın. Büyüdüm.
Normal olma. Minicik olma. Bu da böyle. Dur dur, normal dönüşüm yoksa bu bana vurup duracak. Gördüğünüz gibi. Dur hemen gündüz yapayım. Aha beyler, şu anlık sadece bu görüntü. Yakında bunu sağ tık yapacağım. Glitch'e özel güçler ekleyeceğim. Bu da glitch'e karşı güç. Glitch'i engelleyen güç olacak. Yani mesela efektleri clearlama. Glitch olursa birisi onu clearlama falan olacak. Bakın lan minicik oldu. Bebek Jonel. <laughs> Neyse beyler. Kıyafetleri gösterdik. İtemleri gösterdik. Şimdi bloklara geçelim. Beyler blok 1. Çimen ama çimeni geliştireceğim. Yarım blok hali. Merdiven hali. Oyulmuş kabak hali. Bir de beyler. Aha bunu giyince şöyle. Ya. Bunu giyince şöyle bir şey oluyor. Ekran aynı Boralo'daki gibi mavi oluyor beyler. Bakın böyle. Vallahi bir haftanın içerisinde veya bir hafta falan sonra bunun V2'si gelecek kesin. Glitch'i güçler ekleyeceğim. Virüs Breaker'ı yapacağım. Şimdi sizinle vedalaşalım. Allah'a emanet. Görüşürüz.